Bahar, sen iyi misin? Niye eve girmedin?
Soruyor musun gerçekten baba? İyi değilim. Ya hayatımda ilk defa güzel bir şeyler olmaya başlamıştı. Hepsini mahvettin.
Kızım yapma ne olur. Benim de bildiğim bir şeyler olamaz mı?
Senin tek bildiğin aileni mutsuz etmek. Bizi yok etmek. Konuştun değil mi? Korkut'a benden uzak durmasını söyledin. Hatta söylemedin, emrettin.
Ne anlattı sana?
Konuştun. O hiçbir şey söylememişti biliyor musun? Şimdi sen söyledin. Ya şu kadarcık mutluluğu bile çok gördün kızın, öyle mi baba?
Kızım, adam karanlık diyorum. Altına eşelesem kim bilir daha neler çıkacak.
Kızını seven biri çıkacak. Ya Bahar için atan bir kalp çıkacak. Belki saçının teli için bütün dünyayı karşısına alabilecek birisi çıkacak. Bugün bizden olmaz dedi bana. Şu an fark ettim. Tanıştığımızdan beri ilk defa yalan söyledi. Bir kerecik ya. Bir kerecik arkamda dur, yanımda ol istedim ama sen...
Sen ne kızım, sen ne ya? Ben sadece senin iyiliğini istiyorum.
Anneme yaptığın gibi mi?
Annen kendi tercihlerinin bedelini ödedi.
Onun tercihi de sendin. Demek ki sen de yanlış bir tercihmişsin baba.
Kızım, bak bu söylediklerime pişman olursun sonra.
Olmam. Niye biliyor musun? Çünkü beni bu hale sen getirdin. Kafamın içindeki şeytanlarla sen savaşa soktun beni. Kurtulmuştum baba. Korkut bütün yaralarımı sarmaya başlamıştı. Ne istedim mutluluğumdan?
Bahar, yapma.
Bu sefer bana engel olamayacaksın. Korkut'la arama girmene izin vermeyeceğim baba. Bana engel olmaya kalkma. Yoksa bir daha yüzümü göremezsin.
Bende de böyle başlamıştı, haberin olsun.
Ne öyle başlamıştı.
Delilik. Yani seni de vurmasın diye söylüyorum. Sonra sağda solda ölmüş dedeni falan <laughs> görmeye başlarsın. Zor oluyor.
Ey Allah'ım yarabbim.
Gülümsedin.
Sabahtan beri somurtuyorum. İyi geldi.
Babamla kavga ederken aslında senin yalan söylediğini fark ettim.
Bizden olmaz dediğim kısım mı?
Aferin. Nerede yalan söylediğini de hatırlıyorsun hemen. Ben senden uzak duramam Korkut. Sen istesen de yapamam. Ya belki ne saçmalıyor bu kız diyeceksin ama yani ne babam ne de başka biri beni senden uzak tutamaz.
Babam başka bir şey anlattı mı?
Yo. O seni tanımadığı için önyargılı davranıyor sadece.
Belki de çok iyi tanıdığı içindir.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Seviyorum Korkut.
Ne yapıyorsun?
Seviyorum!
Kız dur, millet bize bakıyor.
Duydunuz mu? Seviyorum!
Delirdin mi? İn aşağı, in.
Yalnız sen delirdim deyince benim ilaçlar hep evde kaldı. Onları bir ara almak lazım. E sen böyle her zorlukta bırakıp gidecek misin beni?
Benim yüzümden üzülmeni istemiyorum.
Ben de bir tek sen üz istiyorum artık beni ya. Senden başka hiçbir şey üzemesin. Seni düşüneyim. Seni özleyeyim. Seni merak edeyim. Bunlardan başka bir şey olmasın hayatımda.
Ya hayal ettiğin gibi olmazsa?
Olmasın. Ya ben seninle mutsuzluğa da varım. İlla mutlu olalım demiyorum ki.
Ya daha ne iş yaptığını bilmiyorsun. Ya azılı katilsen, ya haydutun tekiysen ne yapacaksın?
Ne azılı katilsin ne de haydutsun. Senin kalbinde öyle şeylere yer yok.
Nereden biliyorsun?
Kalbini gördüm. Oradan biliyorum.
Allah bugüne kadar beni öyle bir sınadı ki. Galiba şimdi de seni bana vererek ödüllendiriyor.
Evlensek mi acaba?
Ne?
Valla ne mani var ki?
Bahar. Hadi kızım eve gidelim. İçim rahat etmiyor. Bak buraya kadar peşinden geldim.
Ben biraz daha kalacağım baba.
Bahar. Kızım lütfen. Gündüzün şerri gecenin hayrından iyidir. Hadi gidelim, sabah konuşuruz. Hadi.
Tamam.
Efendim? Başkanım, benim kızınızı üzeceğime siz de inanmıyorsunuz.
Korkut. Kızım hasta.
Tamam. Bundan sonra ben de onun kölesiyim. Ama siz bana oğlum biz MİT mensubuyuz. Kelle koltukta geziyoruz. Zaten bu zamana kadar annesiz büyüdü. Bir de kocasız kalsın istemiyorum diyorsanız boynum kıldan ince. Yarın bu memleketi terk ederim. Bahar'ı da unuturum.
Asla. Biz asil bir mesleğin içindeyiz. Mutlu olmayı, normal bir hayat yaşamayı hak ediyoruz. Ama
Ama başkanım,
benim kızım ne acılar çekti, haberin var mı senin?
yok. Ama öğrenirim. Acısı neredeyse götürür orada iyileştiririm. Hastalığı neyse elinden tutar yardım ederim. Korkut'um ben başkanım. Korkut. Beni en iyi siz tanıyorsunuz.
Bahar, siz biraz daha kalın. Ben gidiyorum. Ama sakın beni habersiz bırakma.
Tamam.